Herkese günaydın arkadaşlar. Sakin bir havadan ve kralı bir körüklük sabahından herkese günaydın. Evet, yeni yılda da doğadayız arkadaşlar. Herkes terk etse de, herkes terk etmek zorunda kalsa da biz bu doğayı, körüklüğü terk etme niyetinde değiliz. Ha, tek beklentimiz şu. Biz buraya cennet diyoruz. Bugün için susuz cennet diyoruz. Yetkililer sesimizi duyarsa, vicdanları açılırsa, yeni yılda açılacağını düşünüyoruz. Buraya suyu olan cennet demeyi düşünüyoruz. Başka bir eksiğimiz yok. Sadece cennet olduğuna inandığımız buranın susuz cennetlikten suyu olan cennete dönmesini istiyoruz arkadaşlar. Ha, şu anda iyi duyumlar alıyorum. Siz izleyicilerimiz videolarımızı birçok yetkiliye seyrettirmişsiniz. Ve geçen gün e, bir izleyicimin yazdığı gibi yetkili karşımda suçluymuş gibi utandı. Benim suçum değil dedi diyor. Bu bile bir kazançtır. Düşünebiliyor musunuz? Bir izleyici, bir doğa sever, bir insanlık seven, suyun kutsal olduğuna inanan insan birisine videoyu gösteriyor. Ya bak diyor, bu insanlar susuzluktan burada çığırışıyor. Bu, burası bir de Gündoğmuş. Kaplan Mahallesi'nin bir bölümüymüş. Durum nedir diyor. Sadece verilen cevap kafanın öne eğilmesi, halletmeye çalışıyoruz denmesi. Nasıl halletmeyse herhalde buradaki son insan ben de ölünce halledecekler. O zaman da diyecekler ki bakın kimse kalmadı. Bütün evler yıkıldı. Biz su verdik. Evet. Su savaşına devam edeceğiz arkadaşlar. Bizim savaşımız vicdanlarla. Kör vicdanları açmak bizim işimiz. Ve bu vicdanları açacağız. Eğer insansa mutlaka o vicdan açılacak.